Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Burada şu anda yanımızda bir tane Pathfinder'ımız. Pathfinder. Şu anda sizlere maliyet videosu olarak yayınlayacağız. Bu maliyet videosuna başlamadan önce bu arabanın eski halini sizin görmenizi istiyorum. Sizi eski haline gönderiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Çelik tampon yaptık. 14.000 TL. Barış, bunları ben söylediğimde şöyle hemen videonun böyle sağ üst köşesine de bunları böyle drink drink drink. Burada fiyatlarımız artsın. Finalde bakalım bu arabaya kaç para harcamışız bakalım. Çelik tamponun üzerinde de bir vinçimiz var. Bunun da fiyatı 10.000 TL montajıyla beraber. Yani toplam 24.000 TL yaptı. İki tane tamponumuzda ledimiz var. Bunların da tanesi 500 TL. Scoop'umuz var. Scoop'un fiyatı da 2000 TL. Farlarımızın içlerine mercek yapıldı. Farlarımızın mercek fiyatı da 5500 TL. Farlar tabi sizden geliyor. Burada çelik dodiklerimiz var. Tabii ki tamponu yaptıktan sonra bu çelik dodikleri yapıyoruz. Bu çelik dodiklerimiz 15.000 TL. Bu kapı kaplamalarımız da 8.000 TL. Bak, kargayla konuşuyor adam.
Dayı, TikToker'ız, TikToker.
Kargayla. Düşüncede sakatız. <laughs> Baba uçuyor uçuyor, maşallah maşallah. Dodiğimizin üzerinde de şnorkelimiz var. Bunun da fiyatı 3500 TL. Mum vizörümüz var. Mum vizörümüz de 3500 TL. 3 tane ara atkımız var ve önlerde ledlerimiz ve üzerinde de port bagajımız var. Ledlerimiz tanesi 1000 TL. Bunların da özelliği şöyle. Bunlar modüllü led. Bunlar da turuncu ve beyaz yanıyor. Ve çakar modülü var. Ara atkı fiyatımız 2500 TL. Üstündeki port bagajımız da 1500 TL arkadaşlar. Yanlara gelen cam vizörlerimiz var. Pathfinder yazılı. Bunların da fiyatı 4500 TL. Kendi orijinal basamağı. Bu basamaklar 3000 TL ve ışık aydınlatmamız var. Bu da basamağın üzerine uygulandığında 1000 TL arkadaşlar. Basamak sağ ve solda 8 tane ledden oluşuyor. Ve içine kadar, düğmesine kadar çekiyoruz 1000 TL. Arabamızda yükseltme var. Yükseltmemiz 6500 TL. Jant lastiğimiz 35.000 TL arkadaşlar. Bu aracın üzerindekiler. Farklı modellerimiz de var. Onların fiyatlarını yine mağazamıza geldiğiniz zaman onları oradan görebiliyorsunuz. Arkada da yine ledlerimiz var. Bunların da tanesi yine aynı şekilde öndeki gibi, yani 1000 TL. Toplam bunda 10 tane led var. Yani bu 10.000 TL yapıyor. Arka tarafta çeki demirimiz var arkadaşlar. Çeki demirin de fiyatı 7500 TL. Bunda yine elektrik tesisatı ve projesi her şey içerisinde. Hemen sağ tarafta egzoz kafamız var Barış'ım. Onu da indir. Onun da sadece 750 TL arkadaşlar montajıyla beraber. Böyle videolar çekiyoruz. Güzel, hoş ama bu video yayınlandıktan sonra aradan bir sene geçiyor ve bunu bir sene sonra izlediğinizde bu fiyatlar olmayabiliyor. Bu aracımızın üzerinde komple mat kaplama var arkadaşlar. Bu mat kaplamanın da fiyatı 30.000 TL. Yukarısı bayağı şişti mi Barış? Fiyatlar?
Yok, az.
Daha az mı? Tamam, daha bitmedi çünkü, gel. Evet, bu aracın ilk halini hatırlıyorsunuz içini. Şimdiki Barış, sen yan tarafa geçer misin?
Dışarıda çok güneş var. İçeride çok iş var arkadaşlar. Bu arabanın içerisi tam bir ay sürdü. Bir ay boyunca bu arabanın içiyle uğraştık. <clears throat> İçinde neler var? Önce deri koltuklarımız ve hepsi şu şekilde hava kanallı, görüyor musunuz? Yani oturduğumuzda terletmiyor. Hem ne sırtımızı terletiyor ne popomuzu terletiyor.
Bunlar hakiki deri mi?
Bunlar hakiki deri. Şimdi zaten piyasada hakiki deri zaten yapan çok fazla yok. Yapanlar da zaten hakiki deri deyip suni yapıyor. Bunu gelip biz burada da test edebilirsiniz. Bu arabada daha neler yapıldı? Tavan alkantara. Komple tavanımız alkantara tavan. Bu tavandaki gördüğümüz bütün plastik parçaların hepsi sarıydı arkadaşlar. Bunların hepsini zaten siyah boyadık. Bütün kapı kolları, kapı kenarları. Tavan 6000 TL, koltuklar 25.000 TL arkadaşlar. Ama biz bunu sadece tavan, koltuklar yapmadık. Kapı kenarları, yani bütün plastik aksamların hepsi sarıydı. Bunların hepsi siyah boyandı. Koltuk kenarları, alt taraflar, taban halısı, taban halısına kadar komple yapıldı. Torpidosu, bütün her şey, direksiyonu, bütün hepsi yapıldı. Hepsi toplam 65.000 TL arkadaşlar. Arabanın içini komple yaptık. 65.000 TL gerçekten.
Komple renk değiştirme yani.
Evet, komple renk değiştirme.
Mesela komple turuncu istesem de mi 65.000 TL?
Evet, komple turuncu da isteseniz 65.000 TL'ye mal olacak. Ama gerçekten arabanın içinde sadece ufak bir işlem yok. Ben zaten tavanı 6.000 lira, koltuktan 25.000 olduğunu söyledim. Geri kalanı siz hesaplayın. Arabanın içinde her şey değişti. Torpidosuna kadar bakın, burada torpidoyu bile detaylı bir şekilde kapladık. Buraya OEM bir cihaz koyduk. Bir ses sistemimiz var ve gerçekten ses sistemimiz çok güzel. Güçlü bir ses sistemi var arabamızda da. Hadi arkaya. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arabayı anlattık, bitirdik ama ben bu arabanın içinde birkaç tane detay söylemedim size. Bu videoya dikkat edeceksiniz. Bu videonun içerisinde anlatmadığım birkaç yer var. Bunları yakalıyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz. Bu arabanın neresini yaptık, neresini biz burada videoda söylemedik. Bundan sonraki videolarımızda böyle ufak tefek şeylere bakacağım. Bakalım bizi takip eden takipçilerimiz bunları yakalayabilecek mi?
Yakalarsa peki?
Yakalarsa ufak tefek hediyelerimiz var. Xenon, kılıf.
Mesela sözünü alalım. Patron söz ver.
Tamam, söylüyorum işte. Xenon olabilir, kılıf olabilir. Çünkü o adamın arabasına ne ihtiyacı var bilmiyoruz. Onu mutlu edeceğiz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Aracımızı Arif abiye teslim edeceğiz. Arif abi hoş geldin.
Hoş gördük, sağ olun. Hoş geldin abi.
Arif abi aracı inceledin mi?
Çok iyi.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Memnun musun?
Valla 10 numara 5 yıldız, süper oldu.
Güzel oldu.
Evet, Mustafa ne ben yapamam dediyse hepsini yaptı yani.
İlk haline eser yok. Yapamam dediklerini de mi yaptı?
<laughs> Yaptı, onları da yaptı. Çelik ton başını yapamayız dedi, bunları takamayız dedi arabaya. Gerçi iki kere uğraştı.
Ama çelik dedik arabada gerçekten hani bak.
Evet. Başka bir hal verdi. O zaman lastikler de çıkıyordu, çok kötü gözüküyordu. Bu acayip bir harika oldu.
Evet las. Bu hayat kurtardı.
Hayat kurtardı.
Arabanın kaderini değiştirdi.
Yapamam dedi. Abi çok bomber olur dedi. Bilmem ne. Ama birinci seferde tabii beğenmedik ama ikinciyi Allah razı olsun hemen tak düzeltti yani.
Ama neden biliyorsun değil mi abi? Hiç yapmadık çünkü.
Orijinali yok, ben diğerlerine bir şey demiyorum.
Tamam biz de yapmadık. Hani biz Pathfinder yapmadık.
Abi süperdi yani.
Yani yapmadığımız bir arabayı yaptık şu anda.
Orijinali gibi oturttu ya.
Bak bunlar olsun ne bileyim.
Maşallah yani. Bu efsane abi.
Bak çelik kapı bantlarımız olsun bak.
Bu başka bir şey bu. Şu olay evet.
Bunların içine Pathfinder yazıları olsun.
Direkt ya buna göre döküldü ya. Her şey buna göre yapıldı yani.
Evet.
Çok yani helal olsun.
Yani bu arabaya özel. Bir tane daha isterseniz arkadaşlar maalesef yok. Ama bize arabanızı getirirseniz kalıbını alıyoruz ve yapıyoruz.
O da farklı. Evet.
Müşterimiz mutlu. Biz de mutluyuz.
Abi çok teşekkür ederim.
Biz kanalı senin kapatmanı istiyoruz o zaman. Nasıl kapatacağımızı sen biliyorsun.
O zaman hoşça kalın. Aksoy Tuning'le kalın diyoruz evet.
Hoşça kalın. Aksoy Tuning'de kalın.